Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün size Öklit teoremini anlatacağım. Peki nedir bu Öklit teoremi? Hemen başlayalım. Öklit teoremi bir üçgenden 90 derecesinden aşağı çizilen, tabanı çizilen 90 derecelik bir dikmenin, H olsun bu dikmenin adı. Burası B, burası C, burası P, burası da K olsun. Bu şekildeki bir üçgenin bize belli başlı kenar uzunluklarını bulmamızı sağlayan teoreme biz Öklit teoremi diyoruz. Mesela H'ın, yani yüksekliğin karesi P çarpı K'ya eşittir. Öklit teoremi deyince çoğu insanların aklında H kare eşittir P çarpı K olarak kalır bu. Fakat bunun akabinde iki özelliği daha vardır. Nedir bunlar? B kare eşittir P çarpı tamamının uzunluğu. Yani P artı K'ya biz A dersek P çarpı A olur. C kare demek de K çarpı A uzunluğuna eşittir. Bu şekilde uzunlukları bulduğumuz teoreme biz Öklit teoremi diyoruz. Küçük bir örnekle isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şurayı silelim. Şöyle bir soru verilsin bana. Burası A, burası B, burası C. Burası 90 derece. Önemli olan şu. 90 dereceden tabana çizilen bir uzunluğun 90 derecede tabana temas etmesidir arkadaşlar. Yani dikten dik Öklit olarak da adlandırabiliriz. Burası ne olsun? Burası 2 kök 3 olsun. Burası 6 olsun arkadaşlar. Bana x'i sorsun. Yani BK uzunluğunu sorsun. BK uzunluğu eşittir soru işareti desin. Ne yapacağım ben? H uzunluğunun karesini alacağım. 2 kök 3'ün karesi ne eşit? KC'ye yani 6 çarpı BK'ya yani X'e. 6 çarpı X. 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3 eşittir 6 çarpı X. X. 4 kere 3 12. 6 çarpı X. Ne yapacağım? X'i yalnız bırakacağım. Bu durumda her tarafı 6'ya bölmem lazım. X eşittir 2 bulmuş olurum. Yani ben BK uzunluğunu 2 olarak elde etmiş olurum arkadaşlar. Siz yazın, farklı bir örneğe geçelim.
Şöyle yarım bir uçurtma yapalım. Burası 90 derece. Burası 90 derece. Burası 90 derece. Burası da 90 derece olsun. Nereye versin bize? 8 versin buraya. Burası bana 16 olsun. Burası x uzunluğu, burası da y uzunluğu olsun. A, B, C, D ve E. Bana AE ve DE uzunluklarını sorsun sorumuz. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Bakın buradan bir dikten dik var. H kare P çarpı K. Öklit yapabilir miyim? Yapabilirim. 8'in karesi nedir arkadaşlar? 64. 16 çarpı AD uzunluğuna ben A diyeyim. A. 64 eşittir 16 çarpı A. Ne yapmam lazım? 16'yı karşıya atmam lazım. Çarpım halinde bölüm halinde geçer. 64 bölü 16 eşittir A ise A eşittir 4 derim arkadaşlar. A4. Bakın buradan da bir dikten dik var. Bu durumda bunun karesi bununla bunun çarpımına eşit olmaz mı? Ben bu şekilde x'i bulamam mı? Bulabilirim. Yani A kare eşittir 8 çarpı x. A'yı kaç bulmuştum? 4 bulmuştum. 4 kere 4 16 eşittir 8 çarpı x. Bu sefer de x'i yalnız bırakacağım. Çarpma şeklinde olduğu için karşıya atarsam bölü olarak geçer. Böyle de yapabiliriz. Veya her tarafı direkt 8'e bölüyorum da diyebilirim. 8'e böldüğümde bunlar gider. 16 bölü 8'den x eşittir 2 bulunmuş olur arkadaşlar. X'i de buldum ben. X 2'ye eşit. Şimdi bakın. Ne demiştim? H kare PK en çok bilinen özellikti. Ama ne vardı başka? B kare C B kare A çarpı P vardı. P çarpı A vardı daha doğrusu. Yani Y'nin karesi neye eşit arkadaşlar? 2 çarpı tamamı. 2 artı 8'den 10'a eşit. Yani Y kare eşittir 2 çarpı 10. Bu durumda Y kare 20'ye eşit olur. Ben ne arıyorum? Y'yi. Ne var elimde? Y kare. O zaman her tarafı karekök içine alırsam Y eşittir kök 20. Bu durumda 4, 5 20'nin çarpanlarıdır. 4 kök içinden 2 olarak çıkar. Y eşittir 2 kök 5 olarak bulunmuş olur. 2 kök 5. Bu durumda ben AE uzunluğunun 2 kök 5, DE uzunluğunun ise 2 olduğunu rahatlıkla görebilirim arkadaşlar. İsterseniz tahtaya yazın. Ben diğer soruya geçiyorum.
Bir örneği de şöyle yazalım. Örnek. Kalem değiştirelim de. Burası dik. Burası dik. 6 A A B C üçgeni. Bana desin ki burası da D harfi olsun. Bana desin ki AD uzunluğunun 4 katı AC uzunluğuna eşittir. Dikten dik vermiş, bir de bu özelliği vermiş. Ne yapacağım ben? AD'ye K diyeceğim. AC ne olacak bu durumda? AD'ye K dersem AC bana 4K olur. Bunun toplamı 4K. Burası K ise buraya kaç K kalır? 3K. Yani K 3K dikten dik. Burası da 6. Ne yapmam lazım benim? C kare eşittir 3K çarpı 4K demem lazım değil mi? Ama ondan önce ne yapıyorum? A'yı bulmam lazım. A, B. Aradığım şeyi buraya yazıyorum. Aradığım uzunluğu buraya yazıyorum. Yani bana A eşittir soru işareti diyor. Dediğimi yapalım. 6'nın karesi 3K çarpı 4K. Bu durumda 6'nın karesi 36. 3 çarpı 4 12. K çarpı K, K kare olur. K'yı yalnız bırakmam lazım. Her tarafı neye bölüyorum? 12'ye bölüyorum. K kare eşittir 3. Her tarafı kök içine alırsam bu durumda K bana kök 3 eksi veya artı olarak gelmesi lazım. Ama bu bir uzunluk olduğu için eksi olamayacak. Yani K sadece kök 3 olabilir. K'yı kök 3 bulduğum zaman bu K'ları silip yerine buraya kök 3, buraya 3 kök 3 diyebilir miyim arkadaşlar? Bunu bulmak için ne yapacağım? A kare eşittir kök 3 çarpı 4 kök 3. Hemen şuraya yapalım. Yanına yazalım. A kare eşittir kök 3 çarpı 4 kök 3. A kare eşittir 4 çarpı 3'ten A kare eşittir kök A kare eşittir 12.
A eşittir kök 12 olur. Kök 12 nasıl çıkar? Bunu 4 3 diye çarpanlarına ayırabilirim. 4 kökün dışına 2 olarak çıkar. Yani A 2 kök 3 bulunmuş olur arkadaşlar. A'yı uzunluğu 2 kök 3 bu durumda buluruz. Tahtayı silelim. Bir örnek daha yapalım bu konuyla ilgili. Son örneğimiz olsun arkadaşlar. Durdurun, yazın. Ben siliyorum. Şekil biraz uzun, o yüzden yardım alacağım biraz. Burası 90 derece, burası 90 derece, burası da 90 derece. Burası 2, burası 10, burası 4 kök 6. Bana nereye soruyor? Şuraya soruyor bana. D, H, A, B, C. Bana DH uzunluğunu soruyor arkadaşlar. DH uzunluğu kaç santimdir diyor. Peki ben bu soruyu nasıl yapacağım? Bakın. Burada bir dikten diklik var. Bunun karesi bu çarpı buna eşit değil mi arkadaşlar? Ben buraya A desem 4 kök 6'nın karesi eşittir 12 çarpı A olur. 4'ün karesi 16. 16 çarpı kök 6'nın karesi 6. 16 kere 6 96 olur. 12 çarpı A'ya eşit. 12'yi karşıya atarım ya da her tarafı 12'ye bölersem A eşittir 8 mi olur? 8 kere 12 96 değil mi? A eşittir 8 olur. A'yı 8 buldum. Şimdi ne yapmam lazım? Bakın burada da bir dikten diklik var ama nokta şuraya kadar. Yani küçük üçgene bakacağım şimdi. Bana zaten DH ya da HD uzunluğunu soruyor. Ben buraya x dersem x kare eşittir 8 çarpı 2 olur. X kare eşittir 16 olur. Her tarafın karekökünü alırsam x eksi veya artı 4 olur. Ama ne yapmam lazım? X'e benim sadece artı 4 demem lazım. Çünkü uzunluk sadece pozitif olabilir arkadaşlar. X'i bu şekilde, yani DH uzunluğunu bu şekilde 4 bulurum ve bugünlük bu konumu bitiririm arkadaşlar. Yarınki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.